Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den yeni bir videomla beraberim. Bugün çok kıymetli misafirlerim var. Beni davet ettiler. Kendilerinden daha önce randevu almıştım. İnşallah onlarla güzel bir röportaj yapacağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl Mahmut abi?
Teşekkür ederim. İyiyim, Allah'a çok şükür. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Kapınızı açtınız. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Nasılsınız Zeynep abla?
İyiyiz, teşekkür ederiz çocuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oturabilir miyim?
Ne yaptın? Oturun, buyur, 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 hoş geldiniz.
otur, Tamam.
Ne yaptı annengiller, sizler?
Hepsi iyiler, hepsiler, hepimiz iyiyiz.
Hepiniz iyisiniz, çocuklar iyiler. Allah'ım iyilik versin.
Amin cümlemize.
Biz de evdeyiz işte.
Hı hı.
Evet, şimdi Zeynep abla, önce bir kendinizden bahseder misiniz?
Sağ olun, geldiniz. Hocam ne bahsedecek işte, ben <laughs> Doyranlı köyünde oturuyorum. Almanya'da gidip geliyorum. Gittik geldik daha önce işte. Şimdi de arada bir canımız istedi mi gidip geliyoruz. Öyle. He.
Siz gurbetçilik yaşadınız o zaman.
Yaşadık.
Kaç yıl kaldınız Almanya'da?
Almanya'da yani daha da gidip geliyoruz gurbet. Daha da gurbet kuşu sayılırız. Gidip geliyoruz. Yani 40 seneye geçti belki bizim orası.
Olmuştur aşağı yukarı.
Evet.
72'nin 6. ayın 27'sinde gittim ben. 6. ayın 27'sinde gittik. Gittik, çalıştık, çapaladık.
Geçmiş.
Adama dedim, adam dönelim biz dedim. Biz dönelim. Çocuklarımız vardı, ev verdik, bark aldık. Gidelim biz evimize oturalım, biraz gün görelim dedik biz.
Evet.
Allah'a çok şükür, Allah'ım sağlık sıhhat versin. Evimize geldik. İyiyiz, rahatımız iyi. Canımız istedi mi gidip geliyoruz çocuklarımızın yanına.
Onlar Almanya'da.
Onlar Almanya'da, kızım var, bir oğlum var, Allah'a emanet. Torunlarım var, dört tane. İkisine verdik, ikisi bekar.
Allah
O da Allah nasip eder, onu da veririz. Öyle iyilik, güzellik.
Şimdi ben Doyranlı'da daha önce röportajlar yaptım. Dediler ki illa Mahmut abiyle Zeynep ablayla bir röportaj yapman lazım dediler. Onun için geldim. Teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun, sağ olun.
Sizi tanıyalım abi.
<laughs> Evet, ben Mahmut Akak. Evet.
Siz,
Doyranlı köyündeyim de.
Doyranlı köyünde oturmaktayım.
Evet, duyduğuma göre siz damatsınız. Tam buralı değilsiniz herhalde.
Buralı değil, Uşaklıyım ben aslında.
Öyle mi?
He,
Çok güzel. Uşak'tan buraya niye geldiniz?
Buraya ablam buraya gelin oldu, gelin olarak geldi. Onun için biz de annem dedi, ben gideceğim dedi, burada durmayacağım, ben de oraya gideceğim dedi.
Evladım yanına gideceğim diye istemiş illa.
Evladım yanına diye, onun şeyinde biz de buraya geldik, Göçtük geldik yani.
Göçtük geldik.
Çok güzel. Bir de siz de nereden geldiniz?
Biz Babamız Antalya'dan gelmiş. Babacığım burada çalışmış çiftliklerde. Çalışıyor. Burada evleniyor. Dayım bakıyor. Böyle babam bakıyor. Beğeniyor dayım rahmetli. Kara Mehmet derler. Beğeniyor dayıcığım.
Antalya'nın neresinden?
Antalya'nın Mahmutlar Köyü'nden.
Manavgat.
Akseki.
Aksekili Mahmutlar Köyü'nden.
Burada ne olarak biliniyor sizin lakabınız?
Biz Manavlı değil.
Manavlı.
Manavlı derler.
Evet.
Ha, Aksekili Manavlı derler işte. Annem işte burada, babacığım evleniyor. Burada kalıyor işte. Biz doğduğumuz, büyüdüğümüz yer Doyranlı Köyü.
Evet, çok enteresan LEVAY TV izleyenleri. Abimiz Uşak'tan gelmiş ailesi.
Zeynep ablanın ailesi Antalya Akseki'den gelmişler.
Antalya'dan gelme.
Evet.
Tire Doyranlı'da kesişmişler.
He.
Evet, Allah'ın işi. Evet, demek ki burada tanışmış.
Allah'ın işi. Bir de Almanya'ya gittik. Almanya'dan da geri geldik.
Evet, şimdi şunu soracağım. Almanya'ya gittiniz. Dil bilmiyorsunuz. Oranın kültürünü, yaşam şartlarını bilmiyorsunuz. İlk başlarda zorlandınız mı?
Tabii ki zorlandık. Abim vardı İsviçre'de, rahmetli oldu şimdi ya. Nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
İşte o dedim abi bana bir kitap gönder Almanca. Kitap gönderdi. Akşam işten geldim okuyordum onu. Sayı neydi bilmiyorum. Tavuk sözüm 1 kilo 500 gram, 2 kilo 10 gram geliyor tavuklar. Şef diyor ki ne bunun bu naylonlarını. Git bana diyor şulan şey al gel diyor. Ama ben bilmiyorum öyle bakıyorum.
Hı hı.
Allah'ım dedim ben ne yapayım? Akşamda kitap okudum. O sayı bizim 1 2 3 geçiyor. Orada öyle geçmiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye öyle sayılar öyle gidiyor.
Evet.
Onu Allah'ın izniyle baktık. 1000 kadar öğrendik. 1000'den sonra gidiyor artık gayrı.
Hı hı.
Bir de ilk zamanda bir zorlanmışsınız. Siz tavuk fabrikasında mı çalışıyordunuz?
Tabii ki ilk vardı. Tavuk firması çalıştı.
Tavuk firması.
Nasıl oldu? Orayı nasıl tarif ettiniz?
Şimdi geldik 2 günlüydük daha evimizde, hayımızda 2 günlüydük. Gidelim bir tavuk firmasını öğrenelim dedik. Çıktık yola ama hiç biz dil bilmiyoruz ama onlar da bizim neydi öyle onlar da bize bakıyor, biz onlara bakıyoruz.
Evet.
Artık dedik kız bir ötelim. Nasıl öteceğiz? Ötelim.
Hı hı.
Evet, Levay TV izleyenleri, burası çok önemli.
Hı hı.
Götürüp ötüyor.
<laughs>
<laughs> Ötünce Alman kadın dedi ki gerade gerade dedi. Doğru gidin
Anladı
Doğru gidiyor.
dedi.
yani. Yani tavuk sesini çıkartınca
Anladı. Bizim dememizi anladı. Gerade gideceksiniz dedi.
Ha. Vay be.
Bu dedik biz doğru gidin diye gittik. Biz gide gide gittik. Tavuk resmini gördük. Ha bizim fabrika burası.
yani neticede derdinizi bir şekilde anlatmış oldunuz.
Derdimizi anlattık.
Ama dil bilmek gerekiyor.
Ama zorlandık ama yine de başardık.
Hı hı.
Peki Mahmut abiye
Başardık.
Buyur.
döneceğim. Nasıldı Almanya'da çalışma şartları? Zor muydu?
Ha, zordu aslında. Ben ilk Betonwerk'e gittim. Buradan kontratlı bir sene orada çalışmaya mecburum yani. Bir sene şeyden böyle şey taşları yapıyorduk. Mermer taşlar oluyor ya.
Ağır işler.
Fayanslar oluyor.
Evet, evet.
Merdivenler oluyor. Onda çalıştım yani. Şıpaktıl yapıyorduk. Böyle delikleri kapatıyorduk.
Evet.
Elimizin çimentoyla şeyde bir sene öyle o kontratla orada çalıştım. Ondan sonra başka yere, başka firmaya girdim.
Alman firmasına girdim.
Almayan firmasına girdim yani.
Bir de Almanlar disiplinli tabii, çalışmayı seviyorlar.
Almanlar çalışan hiçbir şey yapmaz.
Seviyor tabii. Çok iyi, hani seviyorlar.
Güzel çalışacaksın.
Çalışanı biliyor onlar kim
Evet.
Valla benim daha hiç...
iyi çalışıyor, kim kaytarıyor, kim şey yap biliyorlar yani. Bizim kara kaşımıza, kara gözümüze havas değiller. İşimize şey yapıyorlar. Nasıl çalışıyor diye.
Evet. Yani işine bakıyor.
Evet. İşime bakıyor. Evet.
Ama biz de zaten çalışkan milletiz.
<laughs> Evet.
Peki Zeynep abla, siz nasıl gittiniz Almanya'ya?
Öyle şey.
Nasıl vesile oldu?
Biz önceden yavrum tütün işiyle uğraşıyorduk burada. Tütün
Evet.
Hı hı.
işi zor. Tütün işiyle uğraşakana anam iki arkadaş birleştik biz. İzmir'e gidelim iş bulma grubuna yazılalım dedik.
Diğer arkadaş da buradan mı?
Buradan buradan.
Buradan buradan.
Arkadaş, okul arkadaşı. Gülser Pelit.
Güzel böyle.
Onunla beraber yazıldık. İşte nasipmiş gittik.
Ben ondan önce gittim.
Yani siz yazılmasaydınız köyde tütüne başka ne iş vardı?
Tütün vardı, kendir işi vardı, biber işi vardı.
İşler zor, ağır.
He, tütün işi kendi.
Tabii, tabii ki zor. İşte öylelikle gittik biz. Gidince işte ekmeğimiz oradanmış daha Türkçesi.
Daha sonra tekrar Türkiye'ye döndünüz. Şu anda burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyoruz.
Burada.
Canım isterse Ödemiş'e giderim bazı. Canım istemedi burada dururum. Öyle.
Evet. Şu anda gerçekten kameramanım şöyle de gösterebilirsin.
Hı hı.
Manzara da çok
Evet.
Tabii tabii.
harika.
Evet.
Bu meyve ağaçları nelerdir Mahmut
Erik,
Ama
abi?
erik, ayva, ceviz, nar ağacı, hepsi.
vallahi ayva ağacı var, mandalin var, portakal var, ceviz ağacı var.
Ne istersen. Ne? Bu kokulu mandalina. Bülent.
Ondan sonra limon ağaçları
Şu bak kokulu mandalina.
Öyle mi?
var, limon
He.
Oo.
ağaçları.
Bak bu kokulu mandalin. Ta ileride var bir ağaç büyük kokulu mandalin.
Aha.
Şu normal.
Saymakla bitmez yani.
Çok güzel. Yani seviyorsun bahçe
Bak var yani.
Şeye baksana.
işlerini.
Hı.
Çok. Marlımız bile büyüyor bak büyük.
Bu sizin mandalin mi?
Onun, he bizim
He, buyurun buyurun.
Oo, harika.
mandalinden.
Buyurun.
He.
Çok güzel.
Ama kopalı 3 gün oldu.
He. Sulayın, bakıyorsun, çapalayıyorsun.
Çocuklar burada kana.
Zevk alayım böyle şeyden yani.
Yiyor.
Peki sizde de zeytin var mı?
Var var zeytinimiz var.
Var ağacımız çok.
Nasıl bu sene zeytin?
Bu sene kıt.
Bu sene pek verimi yok pek bu sene.
Yok yok bu sene yok. Bu sene yok.
Bu sene yok.
Ben genelde duydum yani çoğu ürünlerde ceviz olsun, incir olsun, işte başka yörelerde fındığı duyuyoruz.
Var denmez yani. Çok az. Hı hı. Evet.
Yok yok yarım.
Yani ürünlerin az olduğu genelde Türkiye genelinde.
Bu sene yok.
Evet doğru.
Bu sene az.
Az bu sene az.
Evet
Bir
Bu sene
maalesef.
tollu yağmur oldu.
Evet.
Hep mahvetti şeyler yani. Ondan fazla meyve tutmadı yani.
Peki Zeynep abla siz Almanya'ya gitmeden önce burada tütün dediniz.
tütün.
Gerçekten yani tütüncülük zor muydu? Mesela
Tütüncülük.
Zor.
kaçta giderdiniz işe?
Tütün ama tütün yarım tütün demedi nedir sen de?
O.
Tütün gece saat 1'de tütün kırmaya gidiyorduk.
Erkenden gidiliyor. Bir de bir
Gece 1'de.
Gece 1'de tütün kırmaya gidiyorduk ya.
de löküsüne kırılıyordu.
Kaça kadar?
Saat sabahleyin 9'a kadar 10'a kadar kırıyorduk. Haydi bakalım bir de geri gel diz.
Hı hı.
Kargıya sağ.
Ha bir de o kırdığını dizeceksin.
Bir de kargıya sağacaksın.
Oo.
Sağacaksın bir de.
Geleceksin ekmek edeceksin. Evde köyde su yok bir şey yok. Gidip
Hı.
Kadınsın yemek yapacaksın.
çamaşır yıkayacaksın.
Bulaşıklar var.
Sokak çeşmesinden su getireceksin.
Uyku, uykusuzluk.
O uyku nerede?
Uyku ne? Uyku durak olsun orada.
Uyku.
Peki tütüne gitmiyorum desen öyle bir şansın yok mu?
Aa, nereye şansın var? Adamla dövüşürsün o zaman.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Evet gerçekten Zeynep abla çok doğal.
Doğru.
<laughs> Dövüşürsün o zaman. Olur mu ki öyle?
Oo, böyle bu.
Birbirini idare edeceksin, ekmeğini de
Evet.
İdare edeceğim.
edeceksin, yemeğini de edeceksin. Öyle öyle.
Şu anda tütün kalmadı herhalde. Buralarda yok herhalde.
Hiçbir şey yok. Burada müsait değil artık.
Pamuk var mıydı?
Pamuk bile çoğudu.
Pamukla çoğdu.
Kendiri pamuk çoğudu.
Kendir vardı.
Peki pamuk toplamak zor mu? Topladınız mı hiç?
Pamuk toplamam
Topladık.
O nasıl toplanıyor?
topladı.
Kilo nasıl oluyor?
Beline kuşak ediydin, çuvalın birini beline bağlarsın. O hindi babandan yatıyor.
Evet.
Ne yatıyor karı? Hep belin
He.
Evet, çalışmaktan ondan mı?
ağırlığından, çalışmaktan.
Ha.
Ben zaten genelde köy Doyranlı yaşlı kadınlara baktığım zaman ya belim diyor ya dizim diyor. Demek ki zamanında bunu çok çalışmışlar.
Çok çalışmaktan, yıpranmaktan yani.
Yıpranıp yıpranıp insan. Yavrum şimdi bir iş yapıyoruz.
Hı hı.
İş yapacaksın. Evde su yok.
Gidiyorsun cami çeşmesini dolduruyorsun, ta yukarı bizim kayınbabanın yanına götürüyorsun. Yukarıda bizim evimiz yukarıdaydı.
Evet.
Yokuşuna. Şimdi benim iki dizlerimde demir var bak. İki dizlerim benim demir var şimdi.
Ameliyat oldu.
Mecbur.
Evet.
Oldum.
O bir de çayda da çok mesela kendir mi zorluyordu?
Kendir Oturup da soyuyorduk.
Kendir, kendir. Bir de çıkarılıyordu, bir de kuruyordu, soyuluyordu, bir de şey oluyordu.
limon Menderes'i gömülüyordu.
Yani eskiden şartlar bayağı ağır ve zahmetliymiş.
Ağırdı, çok ağırdı.
Ondan dolayı bakıyorum, çoğu Doyranlılı ya İzmir'e kaçmış, mobilyacı olmuş ya da okumuşlar.
Bizim burada köyde insan var yavrum. Köyde insan var. Çoğu okudu, kendini kurtardı.
Evet.
Hep İzmir'de.
Kendini
Ya da Almanya'ya gitti.
Tire'ye gitti, Almanya'da.
Meslek sahibi oldu.
Evet.
Kendini kurtardı.
Ama şu anda eskiye göre işler daha basit gibi, değil mi?
Basit, basit.
Hani teknoloji var, sistem var.
Çamaşırımızı makine yıkıyor.
Evet, eskiden makine yoktu.
Şimdi ne var şimdi? Su evimizde. Allah'a çok şükür, şimdi ne var?
Evet.
Her şeyimiz var.
Her şey var.
Her şey var. Allah'a
Rahatlık da bazen de dokunuyor bazen. Bu sefer de çalışmak istemiyor insanlar.
rahatlık. Allah bin bin bereket versin. Köyümüzün suyumuz var.
Allah'a çok şükür.
Her şeyimiz var. Yağımız, yiyecek yağımız çıkıyor az çok. Her şeyimiz var.
Peki Zeynep abla, Almanya'nın yemeklerine alışabildiniz mi?
Almanya'nın yemeği yavrum ne olacak? Bizim buradaki gibi öyle bir hastaneye bile yatsan, buradaki gibi akşam yemeği bile olmaz.
Öyle mi?
Bir kaşar peynir, ekmek, peynir, azıcık kaşar peynirden, bir dilim iki dilim yumurta, iki dilim de domates.
Buter yağı olur bir de öyle.
Bir de buter yağı olur yanında azıcık. Şöyle
tereyağı deyiverelim gayrı.
Evet.
He, o kadar. Öyle akşam yemeği bile olmaz.
Yani bizim yemekler farklı.
bizim Yemeklerimiz bir şeye
Çok farklı bizim yemekler.
Peki bu Doyranlı'nın yemekleri nelerdir?
Bizim Doyranlı yemekleri meşhur olan bizim topalaktır.
Topalak.
Bizim
Topalağı daha önce evet çekmiştim. Bu etli yuvarlak
nohut yemeğimiz olur işte, topalak işte o.
Evet.
Etli o. Nohut yemeğimiz, fasulye yemeğimiz, pilavımız, her şeyimiz olur bizim.
Bir de bu Doyranlı'da misafirperverlik çok iyi anladığım kadarıyla. İnsan birbirinizi gelip gitmeler.
Tabii, tabii. Geli giderler bizim Burada
Evet.
Komşuluk ilişkileri iyi.
İyidir, iyi. Komşularımız iyidir.
Yani çok sıcakkanlılar, ben öyle görüyorum.
Bizim ne bileyim, bizim kim olursa olsun insanın güzel davranırız biz. Bizler öyleyiz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Kapınızı açtınız. Güzel bir röportaj, güzel bir muhabbet oldu.
Biz de teşekkür ederiz. <laughs> Ayağınıza sağlık.
Evet, LEVAY TV izleyenleri.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Başka Tamam, kahve içecektik.
Mahmut, kahvenin altını açıver gel.
Dur bir el sallayalım.
Tamam, El Tamam.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Ben açayım onu.
Esen kalın.
İyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
İyi günler efendim.
Kahvenin altını açıver.